Arkadaşlar selamünaleyküm. Deneysel Adam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, elektrikli benzin pompamız bozuldu. O yüzden mekanik pompayı aktif ettik. Ama bu arada hemen küçük bir bilgi vereyim. Arkadaşlar, uzun süre aracınızı benzinde kullanmadığınızda bu mekanik pompanın içerisindeki diyafram, özellikle deponuzda benzin yoksa, özellikle bakın burası çok önemli. Deponuzda benzin yoksa bu diyafram yırtılıyor. Aracınız benzinde çalışmıyor. Motor revizyon esnasında bunun içerisindeki itici mili, şu göbeğin içerisinde bir itici mil var. Bu itici mili kaybediyorlar. Bunu öyle boş takıyorlar. Aracınız yine benzinde çalışmıyor. Ve arkadaşlar hemen geçelim sağ çamurluğun içerisinde. Şurada küçük bir bağlantı bölümümüz var. Burası zamanla yıpranıyor. Buradan böyle e, bu çatlıyor. Burası vakum bölümüdür. Yani pompa buradan benzini emiyor. Burası delik olduğunda, çatlak olduğunda buradan benzin kaçırmaz ama hava çeker. Bu sefer depodaki benzini çekemez. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu birkaç noktayı hemen kontrol etmenizi öneririm. Bu da bugünün bilgisi olsun. Hepinize kazasız sürüşler dilerim.